Güzel bir Kapadokya sabahından herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bu videoyu niye çekiyoruz? Gördüğünüz gibi Kapadokya'dayız. Bu benim eşimle yapmış olduğum en uzun gezi oldu. Yaklaşık 6-7 gündür buradayız ve gerçekten Kapadokya sanki Allah'ın bir lütfu bizlere. Yani Kapadokya Türkiye'ye Allah'ın bir lütfu. Burası gerçekten mükemmel bir yer. Ve eşimle de burada hayal ettiğim güzel turu gerçekleştirdik. Balon turu yaptım ve gerçekten balon turu da gerçekten çok güzel oldu. Bir önceki videomda Filipinler'de nasıl evlendiğimi anlatmıştım. Bu videoda da eşimle nasıl tanıştığımızı anlatmak istiyorum. I want to explain how we met. Tabii ki eşimle Filipinler'de tanıştım. 2020 yılının birinci gününde, ocağın birinci gününde Filipinler'e gitmiştim. Ve o zamandan beri Filipinler'de 3 ay boyunca gezebildim. Ve Mart civarında da Filipinler'de yasaklamalar başladı pandemi nedeniyle, Covid-19 nedeniyle ve artık gezemez oldum. Yasaklar başladığında Filipinler'de Baguio şehrindeydim. Tabii yasaklar başlayınca ne yaptım? İnternette dolaşıyordum, gezi videolara yorum yapıyordum. Yaptığım yorumlardan bir tanesi de Drew Binsky'nin, Amerikalı blogger, Amerikalı gezgin Drew Binsky'nin videosuna yorum yapmıştım. Eşim oradaki yorumlardan bir tanesini görmüş. Sanırım yorumumu beğendi ve bana arkadaşlık isteği gönderdi. Baktım kimden geliyor bu istek falan diye profilini inceledim. Baktım fena birisine benzemiyor. Fotoğraflarına baktım. Ondan sonra işte arkadaşlarıyla çektiği fotoğraflara falan baktım. Baktım ki fena birisine benzemiyor. Arkadaşlık isteğini kabul ettim. Ondan sonra yazışmaya başladık. İlk arkadaş olduğumda ilk yazışmamız yaklaşık 2 saat falan sürdü. Artık gece yarısına gelmişti. Saat 1 falan olmuştu. Geceye geçiyordu. İlk tanıştığımız gün yaklaşık 2 saat falan yazıştık. Yani yazıştıkça hani sevecen baktım kanım ısındı kendisine. Dolayısıyla bayağı yazıştık. Ondan sonra ikinci gün görüşmek üzere vedalaştık, ayrıldık. Yarın sabah görüşmek üzere diye vedalaştık, ayrıldık. İkinci gün yine yazıştık. Baktık görüşmemiz gayet iyi gidiyor. Kendisine kanım ısındı. Bu şekilde yaklaşık 3 ay yazıştık. Ondan sonra artık dedim ki ben bu kızı görmem lazım dedim. Kendisi Batangas'ta Lipa şehrinde çalışıyordu. Oranın en büyük alışveriş merkezlerinden birisinde çalışıyordu. Ondan sonra ben Lipa şehrine nasıl giderim diye bunun yöntemlerini aramaya başladım. Fakat bir türlü fırsat bulamadım. Çünkü ancak özel araçla gidebiliyorsunuz. Otobüsler çalışmıyor, dolmuşlar çalışmıyor, uçaklar da zaten çalışmıyordu pandemi nedeniyle. Dolayısıyla gidemedim. Ondan sonra bazı gruplarda durumumu belirttim. Böyle böyle dedim. Lipa şehrine gitmek istiyorum dedim. Oradaki yorumlarımı, yardım arayışlarımı gören bir Türk bana yardımcı oldu. Özel aracıyla beni Baguio şehrinden Manila'ya aldırdı. Ondan sonra da kendisiyle Manila'da tanıştım. Manila'dan da beni kendi özel aracıyla Lipa şehrine getirdi. Lipa şehrinde de kendisiyle tanıştım ve tanıştıktan sonra da 3 ay falan birlikte yaşadık. Artık dedim biz Türkiye'ye gidelim, Türkiye'de evlenelim dedik. Ondan sonra araştırdım Türkiye'de nasıl evleniriz diye. Baktım Türkiye'ye gitmek zor, vize alması da zor. O zaman dedim ben sana vizeyi burada alacağım dedim. Türkiye'ye gideceğiz dedim. Vize de alamıyoruz. Vize almanın en kolay yolu da evlenmek.
Dolayısıyla bu şekilde evlendik kendisiyle ve ondan sonra da kendisini aldım, Türkiye'ye getirdim. Yani Adana'ya böylelikle bir Filipinli gelin getirmiş oldum. Ve şu anda da gördüğünüz gibi gezilerimizi yapıyoruz. Kendisiyle de sağ olsun çok iyi biri çıktı açıkçası diyebilirim ki. Ve gördüğünüz gibi mutlu bir şekilde beraberliğimiz devam ediyor. İnşallah bundan sonra da sizlerle birlikte çok güzel videolarla birlikte olacağız. Evet, böylelikle sevgili eşimle nasıl tanıştığımı sizlere anlattım. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşlerinizi aşağıdaki yorum kısmında yazarak bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki de YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.